Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde en çok gelen soru TR-YÖS 2024'e mi hazırlanayım, YÖS 2024'e mi hazırlanayım şeklinde. Bazı veliler veya öğrenciler bu iki sınavın farkını anlamışlar ama bazı veli ve öğrenciler ise kafa karışıklığı yaşıyor. Bundan dolayı da böyle bir zaten konu başlığımız YÖS rehberlik bir video çekme ihtiyacı doğdu. Bununla ilgili sizlere kendi kişisel görüşlerimi anlatmak istiyorum. Şimdi bakalım. Öncelikle tr-YÖS sınavından başlayalım şurada. tr-YÖS. Bu sınavı ÖSYM yapıyor. Ve ÖSYM'nin artık yıllar yılı sınav tecrübesini biliyoruz ve ÖSYM tarzı dediğimiz bir tarz da var aynı zamanda. Ve bunu da Ocak ayı, yani Ocak 2024 tahminen eğer değişmezse son haftası. Zaten yıllar yılı ÖSYM'nin bir takvimi var. O zaten ilk hafta sınav koymuyor. O ikinci, üçüncü haftaya başka sınavlar var ÖSYM'nin yaptığı. Bizim bu tr-YÖS sınavını da, yani tr-YÖS 2024 diyelim artık ona. Bu sınavı da Ocak ayının son haftası tahminen 27 Ocak, 28 Ocak. Artık hangisi olur? 2024'te yapacağını varsayıyoruz. tr-YÖS sınavı baktığımız zaman esas itibariyle Mat 1 içeriyor. Mat 1 zaten bitecek. Sonra geometri. Geometrinin hepsi de bitecek. Bitecek. Sonra IQ, IQ zaten bitmesi lazım. Bakın sınavda çünkü sorunun zaten yarısı IQ'dan geliyor. 80 sorunun 40'ı IQ'dan geliyor. Ne kalıyor? Bir de Mat 2 dediğimiz. Aslında bu ayrım ta geçmişten kaldı. Artık böyle bir ayrım yok ama hala insanlar kullanıyor diye ben de bunu kullanıyorum. Mat 2'den ise zaten bakın sınavın adı neydi? tr-YÖS 2024 sınavının adı Temel Matematik. Yani Basic Matematik veya Fundamental Matematik diye geçiyor İngilizcesi. Ve bu kelimeleri ben İngilizce'de arattım. Yani dünya ne yapıyor temel matematik derken? Evet, doğru. Temel mat 1 konuları içeriyor ve geometrinin de daha böyle temel seviyesi, böyle ağır sorular içermiyor. Ama tabii TR-YÖS'te geçen sene 2020 sınavında geometriden 3-4 tane, hatta 10 soru vardı. 3-4 tane soru zor dedi arkadaşlar. Yani biraz zorlanmışlar. Evet, Mat 2'den ise dedik az önce polinomlar konusunu görüyoruz daha çok. İkinci derece denklemleri yani bekliyoruz, 2023'te çıkmadı ama belki 2024'te çıkabilir. Bir de benim kişisel görüşüm belki temel seviye trigonometri. Trigonometri de yani böyle çok temel seviye açıları bulma veya bir sadeleştirme gibi belki tahmin ediyoruz arkadaşlar, şimdi bilemeyiz. Bunlar aktar. Zaten bu da bu dört başlık diyelim. Zaten sınavın, yani toplam sınavın da, yani eğer YÖS sınavına girecekseniz eğer %80-85'ini zaten kapsıyor. Yani bunlar bitmiş oluyor. Gelelim YÖS sınavlarına.
YÖS sınavlarını ise, ona YÖS 2024 diyelim. Tabii ki 2023 yılında TR-YÖS ilk defa yaptı ve açıkçası belki benim kişisel görüşüm bu. Birçok kişi bunun farkında bile değildi bu sınavın. Biliniyordu ama tam da böyle hani bir hani herkesin kafasında şey vardı. Yapılacak mı, yapılmayacak mı, olacak mı, olmayacak mı? Bir hakikaten bir şüphe vardı ama ÖSYM bunu takvime koydu ve 25 o civarda 25 farklı ve daha fazla farklı ülkede uluslararası bir sınav kimliğiyle sınavını gerçekleştirdi başarılı bir şekilde. Zaten ÖSYM'nin bu konudaki tecrübesi çok yüksek. Şimdi ve bu sınavdan sonra bazı üniversiteler hatta ta Mayıs ayında, bazı üniversiteler Haziran ayında, yani Haziran, yani bugünlerde, yani bir ay önce pardon, yani TR-YÖS'ü kabul ettiğini açıkladı. Bunun sebebi ne olabilir? Açıkçası TR-YÖS farkındalığı yavaş yavaş arttı diye düşünüyorum. Olabilir. Yani bu yani yaygınlık arttıkça üniversiteler de artık YÖS sınavlarını yapmamaya, hatta bu yıl yani 2023 yılında birçok üniversite, şu an sayısını ve ismini vermiyorum burada çünkü yani o zaman hoş olmuyor. Birçok üniversite diyorum ona, yapacağı YÖS sınavını, 2023 YÖS sınavını bile iptal etti. Ne dedi? TR-YÖS'le arayacağını söyledi. Evet, bazı üniversiteler ise, bakın bazı üniversiteler sadece TR-YÖS'le öğrenci almaya başladı. Bazı üniversiteler YÖS sınavıyla hem de yani üniversitenin kendi YÖS sınavıyla hem de TR-YÖS'le öğrenci alacağını açıkladı ve eşdeğer. Yani bundan 80 aldık, bundan 80 aldık. İkisi de eşdeğer. Bundan 85 aldık TR-YÖS'ten, bundan 80 aldık. O zaman tr-yös 85 için bununla başvuruyorsunuz. O zaman çünkü eşdeğer. Bazı üniversiteler ise tabii ki bunlar değişiyor. Çünkü üniversitelerin senatoları bağımsız karar alıyor. Olabilir. Şimdi bazı üniversiteler de kendi yapacağı YÖS sınavını öncelledi. Yani öncelikli olarak tuttu. TR-YÖS'ü de kabul edeceğini açıkladı. Mesela bundan 80 aldık, bundan 80 aldık ama diyor ki hayır. Ben kendi YÖS sınavımı öncelik veriyorum. Böyle bir açıklama yaptı. Bazı üniversiteler ise bakın çok yani <laughs> farklı farklı şeyler var şu an, uygulamalar var. Bazı üniversitelerde TR-YÖS sınav sonucunun işte %90'ını alacağını söyledi. Evet, %90'ını. Bazı üniversiteler %80'ini alacağını söyledi. Yani ne yaptı? Kendi YÖS sınavını yine %100 alıyor. Yani birebir alıyor. Bundan yani mesela TR-YÖS'ten eğer atıyorum 300 puan aldıysak, değil mi? Ne yapıyor? %90'ını alıyor. Yani 270 puan almış gibi sizi ne yapıyor? İşleme koyuyor. Bazı üniversiteler böyle. Yani bakın 3-4 farklı uygulama vardı. Ama şunu demek istiyorum. 2024 yılında. Çünkü son dakika kararı aldılar. Çok bakıyorum, takip ediyorum. Zaten tr-YÖS kabulleri üzerine YouTube'da tek benim en kapsamlı, en detaylı çalışmam var. YÖS Rehberi kanalımızda YouTube'da. Orada çok detaylı bilgiler çıktıkça bazılarını kaçırmışsınız oluyor. Çünkü 200 üniversite var, 200 küsur üniversite var. Bunun 100 küsürü devlet üniversitesi. Hepsini bir anda takip etmek zor oluyor. Bir karar çıkıyor, bazen bir haftalık süre veriyorlar. O arada kaçmış oldu ama birçok üniversitenin TR-YÖS kabullerini bu seride açıklamaya çalışmıştım. Onları daha sonra bakarsınız. İşte bu bağlamda düşündüğümüz zaman, şimdi benim kişisel görüşüm 2024 yılında birçok YÖS sınavı 2023'te kalktığı gibi 2024'te belki birçok üniversite kendi sınavını yapmayacak veya kabullerde sadece TR-YÖS'ü kabul edecek diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, bu benim kişisel görüşüm. Böyle bir şey olacak diye bir ön yargımız yok, bir yargımız yok, bilgimiz yok, onu söylüyorum. Zaten üniversiteler senatoları genelde 2024'ün ocağından sonra karar alıyor. Bunlar tamamen varsayım. 2023'e bakarak 2024 tahmin etmeye çalışıyoruz. Tabii ki doğal bir şey bu. Şimdi öyle olunca ben TR-YÖS'e ağırlık vermesi taraftarıyım. Birçok tabii arkadaşlarımız hem çalışma yapıyor, hem kursa gidiyor, hem özel ders alıyor. Benim kişisel görüşüm öncelik TR-YÖS'te olsun. Ha, şunu şöyle yapalım. YÖS'ü kim yapıyor? Üniversiteler yapıyor. Tabii ki bundan 3-5 sene önce sınav yapan üniversite sayısı 42 idi bir ara. 42 üniversite sınav yapıyordu. Bu sayı giderek düştü. 35'lere, 30'un altına düştü. Belki 2024'te de bu sayı belki, bilemiyorum tabii ama tabii rakam uygun değil ama belki 10-15'lere düşecek. Belki daha aşağıda düşebilir arkadaşlar. Tamamen kişisel görüşü ortaya koyuyorum. Şimdi bu sınavlar genelde Nisan ayında başlıyor. Yani Mart'ın sonunda da yapanlar oluyor ama genelde Nisan 2024'ten itibaren başladığımızı varsayalım. Benim size tavsiyem şu olacak. Şimdi TR-YÖS'e girelim bir kere. TR-YÖS'e girdik. Başvurusunu yaptık. Sınava girdik. Aşağı yukarı 15-20 gün sonra, bazen bir ay sonra puanlar belli oluyor. Diyelim ki bu TR-YÖS'ten puan aralığı biliyorsunuz 0 ile 500 arasında. Siz diyelim ki 280 veya 230 puan aldınız veya 300 puan aldınız veya 490 puan aldınız. İnşallah alırsınız. Peki 490 puan alan bir kişi acaba YÖS sınavına girsin mi? Eğer YÖS sınavı yapacaksa bazı üniversite tarafından. Ki benim tahminim yine eğer yani YÖK bir karar almazsa, yani der ki YÖK mesela artık TR-YÖS'ü kabul ediyor bütün üniversiteler, YÖS sınavını yapmayacaklar diyebilir. Ha, benim varsayım bu karar çıkar mı çıkmaz mı onu bilmiyorum. Tabii şu an varsayım koyuyorum. Ama böyle bir karar çıkmazsa yine bazı üniversiteler yine tahmin ediyorum YÖS sınavı yapacaklar. Peki şimdi siz diyelim ki 490 puan aldınız, değil mi? Ve hangi bölüm istiyorsunuz? Diyelim ki yani öğrencilerin çoğunluğu tıp ve bilgisayar mühendisliği istiyor ya büyük oranda benim tanıdığım öğrenciler. 490, 494, 95 puanla birçok yere girersiniz. Zaten 2023 yılında tıp için birçok üniversite 450, bazı üniversiteler 470, 480 minimum puan istediler tıp için. Oldukça yüksekti.
O yüzden çok iyi puan aldıysanız eğer ve hangi bölüme gideceğiniz, hatta hangi üniversiteye gitmeyi de kafanızda eğer kesinleştirdiyseniz eğer, plan varsa eğer, bence hiç YÖS sınavına girmeye gerek var mı? Yok. Hayır. Ne gerek var? Mesela örnek veriyorum. Ha tabii ki 490 puan aldınız ama sıralamaya bakmak lazım değil mi? Acaba işte ilk 20'ye mi girdiniz? İlk 15'e mi girdiniz yoksa ilk 150'ye mi girdiniz? 490 puanı. O da önemli tabii ki. Çünkü ona göre de bir ne yapılır? Bir durum değerlendirmesi yapılır. Ha, buna göre dersiniz ki ben YÖS sınavına girmeye ihtiyacım yok. Ha o zaman boşu boşuna niye YÖS toplam, yani atıyorum kaç saatlikse bir YÖS kursu veya YÖS eğitimi özel ders alasınız arkadaşlar. O yüzden bence şu an Türkiye'de artık buna ayrılması lazım. Yani TR-YÖS için ayrı bir planlama yapılması lazım. Kurslar veya eğitimler, özel dersler neyse YouTube, hepsinin bunu ayırması lazım. Daha sonra bir de YÖS'ü düşünmek lazım ayrı olarak. TR-YÖS puanına göre tabii birçok hocamız var bu konuda yetkin, bilgili, rehberlik eğitimi konusunda. Benim rehberlik eğitimi tamamen tecrübi branşım ona uygun değil ama tabii bu konu içinde yaşaya yaşaya artık bu konuda da bir, yani uzman değiliz ama yani bir orta bir seviyeye geldik diyebilirim. Çünkü yüzlerce, binlerce öğrenciyle görüşe görüşe, bu konuda yüzlerce bilgi, doküman ve video izleyerek ve eğitimlere katılarak belli bir tecrübe yapımız oldu tabii ki. Şimdi belki bu sınavdan TR-YÖS'ten 200 puan aldık. Birçok üniversite zaten 200 puanı kabul eden üniversiteler hala vardı. Yani bu 2023'te. 2024'te de belki olacak ama 200 puan düşük bir puan açıkçası. Yani 50 puanı, %50'nin altına düşmüşsünüz. Ha, bu gibi arkadaşlar. Belki ikinci bir TR-YÖS sınavı olabilir mi? Bekliyoruz açıkçası. 2024'te ben kişisel olarak bekliyorum. İnşallah ÖSYM bunu yapar. Ha, olur mu olmaz mı bilgimiz yok tabii ki. Ama bekliyoruz. <laughs> Bir temennimiz o yönde. Ha, belki bundan kötü geçti olabilir. İkinci bir TR-YÖS yapılırsa ona girersiniz belki. Bakın yine o zaman konular bunlar oluyor. Mat 1 tümü, geometri tümü, IQ tümü, Matik'in de şöyle birkaç temel konusu. Böyle olunca zaten bilginiz var. İkinci sınava çok rahatlıkla hazırlanabilirsiniz eğer yapılırsa. Ona göre bakarsınız arkadaşlar, durumu yine değerlendirirsiniz. Peki bu arada 200 puan aldık ama TR-YÖS'te bir kere yapılacak. Ne yaparsınız o zaman? İşte eğer üniversiteler, ki bazı üniversiteler yapacak diye düşünüyorum yine. O zaman ne yaparsanız açığımız var değil mi burada? Matik'in tüm konular dahil değil. Ha, işte bu durumda bakın %80-80 zaten bitmişti konuların. O zaman işte burada işte eğitim ve kurslar devreye girmesi lazım bu tür arkadaşlar için. Değil mi? Boş boşuna buradan 495 puan aldıysak ben niye YÖS için daha hiç bana gerekli olmayacak olan konuları ben çalışayım, tekrar sınava gireyim. Bir de sınava giriş de biliyorsunuz <laughs> şu an 1000 lira civarında, 1000 TL, belki seneye kaç olacak bilmiyorum. Yani o kadar para niye vereyim, zaman emek harcayayım diye düşünmek lazım arkadaşlar. O yüzden şu an %10-15 kaldı konuların. %10-15'lik konu da, pardon yanlış yaptık değil mi?
%10-15 değil. %15-20 kaldı. %15-20 konu eksiğimiz var. Ne bu? Genelde matematikten oluyor YÖS sınavında. Çünkü burada da çok çeşitli şey var. Bazı üniversiteler matematikten çok ağır konular soruyor. Bakın. Çok ağır ve zor sorular görüyoruz arkadaşlar. Bayağı yani AYT'den daha zor diyebileceğim, TYT var biliyorsunuz. Daha zor diyebileceğim sorular da geliyor arkadaşlar. Bazı üniversiteler ise evet bu lise müfredatına uyuyor. Lise müfredatına uyuyor. Ben bunları tavsiye ediyorum. Yani tavsiye ederken yani tebrik ediyorum hoca bu üniversitelerimizi. Yanlış anlamasın üniversitelerimiz. Çünkü öğrenci şimdi ağır ve zor sorular hani lisede görmediği çok farklı tip sorular görüyor. Mesela veya konu geliyor mesela matris konusu. Matris determinant konusu. Matris ve determinantlar. Lisede anlatılmıyor. Bazı üniversitelerimiz bu konuyu hala sınavlarda soruyor. Ben uygun görmüyorum açıkçası. Kişisel görüşümü konuşuyorum. Mesela yine lisede anlatılmayan tümevarım konusu. Şimdi bunlar yine lise müfredatında yok ama bazı üniversiteler bu konudan da soru soruyor. Hatta seriler konusundan da soru geliyor. Veya işte lise müfredatında türev integral limit var ama onlar zaten lise son sınıfın genelde ikinci dönemi oluyor. Yani 12. sınıfın, Türkiye için konuşuyorum. Çünkü bazı ülkede liseler 4 yıl, bazı ülkelerde lise 3 yıl. Her ülkede 4 yıl diye bir şey yok. Bizim ülkemizde eskiden 3 yıldı. Bilmiyorum ne zaman oldu. Kaç yıldan itibaren 4 yıla düştü. 4 yıla çıktı. Şimdi lise son diyelim onu. Lise sonda görüyor çoğu Türkiye değil, dünyadaki üniversiteler. O yüzden de TR YÖS'ten, yani tr-YÖS sınavı zaten Ocak ayında yapıldığı için yani lise o son sınıfın o ikinci dönem konularından türev, integral, limitten, saradan zoru gelmesi mümkün değil. Çünkü daha öğrenci o konulara geçmemiş oluyor. Zaten adı üzerinde bunun temel matematik. Onu ben hiç beklemiyorum açıkçası. Mümkün diye soru gelmesi. Evet ama bazı üniversiteler lise müfredatının dışında konular ve lise müfredatının da konusu var ama atıyorum mesela integralden mesela gidiyor bazı üniversiteler çok ağır yani x kare eksi 3x bölü sinüs x kare çok ileri seviye yani dönüşümler gerektiren veya çok karmaşık sorular sorabiliyor. Veya işte alan sorusu çıkıyor integralde veya limitte bizim artık lise müfredatında olmayan böyle e üzeri x dediğimiz veya işte ln x diyelim veya logaritma x, bunların türevi, bunun integrali veya limitte yani şöyle sorular vardı. Onun detayına girmeyeceğim burada. X diyelim. Burada 1 artı neyse 1 bölü x diyelim. Şimdi x mesela sonsuza gitsin veya sıfıra gitsin. Onu şu an atıyorum tabii şimdi şu an. Şimdi bu tarz değil de buna benzer. Artık bunlar da yok. Hani 1 üzeri sonsuz. Hatta böyle demeyeyim arkadaşlar. Kafa karışıklığı oluşturmayalım. Şöyle diyelim. Şimdi Lise müfredatında işte şunları yazalım. İşte mesela sonsuz eksi sonsuz var. Mesela sonsuz bölü sonsuz da var. 0 bölü 0 belirsizliği de var değil mi? Ama şimdi atıyorum 1 üzeri sonsuz değil mi? Veya 0 üzeri sonsuz belirsizlikleri arkadaşlar yok mesela. Bunlar lise müfredatında yok ama bazı üniversiteler yine bu tür belirsizliklerden soru sorabiliyor. İşte o yüzden şunu söylemek istiyorum. YÖS sınavı aslında TR YÖS'ten hakikaten zor bir sınav. <laughs> Ben öyle görüyorum. Hatta bazı sorular hakikaten AYT sınavından bile çok çok zor, zor sorular çıkıyor. Güzel bir şey ama lise müfredatına bağlı kalmak lazım. Tabii öğrencilerimizi böyle seçici yapalım. Kaliteli öğrenci alalım ama yani öğrencinin de bir yani neyi var? Kapasitesi var. Çünkü onun gördüğü konular var. O konular arasından çıkınca öğrenciler çok zorlanıyor. Ve gerçekten de 100 almak zor oluyor. Zaten bir sınavda benim kişisel görüşüm 100 alan yoksa ben o sınavı çok güzel görmem. Mesela TR YÖS'ten 500 puan alan en az 3-5 öğrenci çıkması lazım. Yani o sınavın benim kişisel görüşüm. Yani 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Aynı zamanda dediğim gibi birçok yani farklı ortamlarda bulunduk. Bir sınavda tam puan, mesela ben öğretmenim aynı zamanda ne yapıyoruz? Öğrenciye ders veriyoruz. Özel derslerimiz de oluyor. Öğrencinin deneme sınavlarında bir en az 100 puan almasını isteriz. Yani sınıfta 20 kişi varsa eğer, 15 kişi varsa 2 kişi, 3 kişi, hatta bir kişinin bile 100 alması gerekir ki o sınav yani bence anlamını bulsun. Tabii bu yine benim kişisel görüşüm. Bakın tekrar söylüyorum. İlla ki bölü ocak diye bir şey yok tabii ki. Peki yani sonuçta olaya böyle bakarsak eğer son cümlemi kullanayım. Evet, ben TR-YÖS'e ağırlık vererek çalışılmasını, aldığınız puana göre YÖS sınavına düşünmenizi, YÖS sınavlarını eğer yapılacaksa bazı üniversiteler tarafından onlara düşünerek durum değerlendirmesi yapmak gerekir. Eğer bu konularda kafa karışıklığı varsa sınav koçluğu yapmaktayız. Sınav koçluğu başvurmak isteyen arkadaşlar için açıklama kısmında detaylı bilgiler var. Tabii bir de bu arada TYT, AYT var. Orada da zaman zaman öğrencinin kafası karışıyor. Ona şu an burada girmeyeceğim. Çünkü bu videonun amacı TR-YÖS 2024 ile YÖS 2024'ü kıyaslamaktı. Bununla ilgili kafamızdaki bilgileri ortaya koymaya çalıştık arkadaşlar. Hepinize 2024 yılında gireceğiniz, diyelim artık isim vermiyorum ona, sınavlarda, yabancı uyruklu statüsünde gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.